Merhaba dostlarım. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Gördüğünüz gibi bugün Lidl'a geldim. Hadi gelin birlikte market fiyatlarına bakalım Almanya'da ne durumdaymış. Hemen uzatmadan videoya geçmek istiyorum. Evet arkadaşlar, markete geldim. Şimdi direkt temel <laughs> soğan diyecektim. Direkt temel gıdalardan başlamak istiyorum. İlk aklıma gelen şöyle burada file patates var. Hemen girişte gördüğünüz gibi fiyatı 2 euro 19 cent. Eğer Lidl kartınız varsa 1 euro 45 cent'e iniyor. Bunun filesi 2,5 kiloymuş. Şöyle patatesi göstereyim. Temel şeylerden başlamak istiyorum direkt. Hani o yüzden meyve sebzeyi direkt geçmek istiyorum. Daha çok böyle temel gıdalar üzerinden yürümek istiyorum. Özellikle benim tercih ettiğim temel gıdalar üzerinden. Mesela şimdi ekmekten başlayalım direkt. Şöyle bir algı var. İşte ekmek burada çok pahalı vesaire deniyor. Mesela ben şöyle tost ekmeklerinden kullanıyorum. Gördüğünüz gibi kepeklisi oluyor. Şu. Evet. 750 gram ve fiyatı 1 euro 29 cent. Ben genelde bundan kullanıyorum ve memnunum. Onun harici diğer ekmekleri şöyle bakacak olursak. Mesela şu wrapler de çok güzel oluyor. Lavaşlar. Gördüğünüz gibi 1 euro 29 centmiş. Bunun içinde yaklaşık 6 ya da 7 tane olması lazım. Bakayım kaç tane varmış? 6 tane varmış, evet. Evet, gelelim bir temel gıda olan yağ. Yağda gördüğünüz gibi. Şurada ben direkt zeytinyağını göstermek istiyorum. Hem de Bio'sundan 750 milim zeytinyağı gördüğünüz gibi. Fiyatı 6 euro 95 cent. Böyle taze ekmekler var gördüğünüz gibi. Fiyatı 89 cent. Yine burada diğer ekmek çeşitleri mevcut. Şöyle gösteriyorum ben size hızlı hızlı. Fiyatlarıyla birlikte. Evet, bir diğer temel gıda yumurta. Olmazsa olmaz. Ben genelde burada 18'liyi tercih ediyorum. Daha uygun oluyor. Gördüğünüz gibi 18'li yumurta 3.39. Genelde medium oluyor size'ı ama bazen de small geliyor. Onlusu var. Onlusu da 2.39 gördüğünüz gibi. Biraz daha eğer kaliteyi arttırmak isterseniz, eğer bio vesaire tercih ederseniz. Gördüğünüz gibi onun da onlusunun fiyatı 3.39. Pirinç, şu an benim kullandığım pirinci burada göremedim arkadaşlar. Ama aşağı yukarı fiyatı mesela şöyle göstereyim. Burada Yasmin Reis var. Gördüğünüz gibi 1 kilosu 2.49. Diğerlerini de göstereyim. Evet, benim kullandığım buna benzer. Bu fiyata da benziyor. Longhorn. Basmati'ymiş bu. Bir dakika, Longhorn yazıyor. Niye basmati çıktı? Aynen, Longhorn burada. Evet. Longhorn gördüğünüz gibi fiyatı 1 euro 59 cent. Hemen yanında makarna reyonu var. Spagettiler 79 cent. 500 gramlık. Aynı şekilde diğer makarna türleri de var bu markanın. Görüyorsunuz, onlar da 79 cent. Markayı değiştirirseniz eğer, örneğin Barilla var burada. Barilla'nın fiyatı 2 euro 9 centmiş. 500 gramlık makarnası. Evet, gelelim et ve tavuk reyonuna. İlk gözüme çarpan hamburgerler. Gördüğünüz gibi 500 gramlık. 4 euro 99 centmiş.
Hemen burada bir dana eti var. Rinderfleisch diyor. Gördüğünüz gibi 500 gramı 6,59. Yanındaki tavuk 600 gram tavuk göğsü. Gördüğünüz gibi fiyatı 6 euro 49 cent. 1 kiloluk tavuk göğsü var. Yine benim kullandıklarımdan bir tanesi. 1 kilonun fiyatı da 10 euro. Burada değişik kesim çeşitlerinde mevcut. Gördüğünüz gibi. Mesela 800 gramlık varmış şu paket. Gördüğünüz gibi. Bu da 9 euro. Evet, gelelim meşhur kıymaya. Kıymanın şeyini bulamadım yalnız, bir saniye. Sadece dana olanını bulamadım. Burada yine dana eti var. Gördüğünüz gibi. Bunun fiyatı da 6 euro 99 cent. 500 gramlık. Aynı şekilde yanında steakler var. O da 5 euro 49 centmiş. Şöyle göstereyim. Kıymayı da yeni buldum. Gördüğünüz gibi 500 gram kıyma 4 euro 99 cent. Yine böyle bir reyon var. Burada genelde indirimde olan ürünleri satıyorlar. Burada domuz ürünleri var. O yüzden pek bir bilgim olmadığı için geçiyorum. Burada mesela hamburger varmış 1 kiloluk. Az önce gösterdiğim 500 gramlığın 1 kiloluk versiyonu. Ne kadar diyor? Gördüğünüz gibi 7 euro 99 cent. Şöyle ufak yoğurtlar var. Bazen bunlardan da kullanıyorum ben. Gördüğünüz gibi 500 gramlı 1 euroymuş. Hemen yanında dörtlü paketler halinde var. Daha az tüketmek isteyenler için. Evet, Türk usulü ayran var burada. Gördüğünüz gibi 39 cent fiyatı. Evet, burada süt reyonu var arkadaşlar. <laughs> Gördüğünüz gibi tam yağlı süt bir paketi 1 euro 9 cent yapıyor. Yarım yağlısı var burada. O da 1 euro. Şu şekilde göstereyim. Sanırım bütün temel ürünleri gösterdim. Ben yavaştan kasaya doğru ilerliyorum. Evet arkadaşlar, alışverişimizi bitirdik. Market gezişimizi de bitirdik. Videomuzu da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım sizlere yardımcı olabiliyorumdur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.